Kızım S M A tip bir kas hastası. Valilik onaylı bir kampanya başlattık. Ne yazık ki kampanyamız ilerlemiyor. Ne yazık ki dün Almanya'da iş, yer, iş yerlerinden birinde Nilay'ımızın kumbarasını çaldılar. Ya biz bugün mü yarın mı korkusuyla yaşarken evladımızı sağlığına tedavisine kavuşturabilmek için durmaksızın gece gündüz mücadele ederken bu vicdansızlık, bu merhametsizlik nasıl bir şey? Yani bu çocuğun parasına bir insan nasıl elini atabilir? Rabbim bildiği gibi yapsın. Artık diyecek kelimeler bile ne bulamıyorum. Yani bir can söz konusu. Bu sizlerin de evladı olabilirdi. Bizler sizler için de mücadele edebilirdik. Siz nasıl bu çocuğun bir lirasına elini atabilirsiniz? Bu süre bu, bu süreçte yetkililere sesleniyorum. Lütfen sesimize ses, umudumuza umut olun.
Ya biz çaresiziz gerçekten de. Bu çocukların parasına göz dikiyorlar. Yani yapmayın arkadaşlar lütfen. Sesleniyorum burada. Kızımın ilaç parasını çalmışlar. Yapmayın Allah rızası için. Biz para toplarken Nilay'ı ilacına kavuşturmak isterken onlar Nilay'ın ilaç parasına göz dikiyorlar. Ya biz çaresiziz. Gecemizi gündüzümüzü vermişiz ki Nilay'ı ilacına kavuşturalım. Allah rızası için yapmayın. Çok üzüldüm yani kızımın ilaç parasını çalmışlar. Yani ben kızımı ilacına kavuşturmak için gecemi gündüzümü vermişim, yayınlar yapıyoruz, ona buna şey yapıyoruz ama onlar kızımın ilaç parasını kaçırıyorlar. Yani göz dikmişler kızımın ilaç parasına. Allah rızası için yapmayın. Sizin de evlatlarınız var. Burada herkese sesleniyorum. Bu çocukların ilaç parasını, nefesini çalıyorsunuz. Nefesini çalmayın arkadaşlar.
Tamam. Gel.
Tamam Nilay kardeşine kızma. Mama senin, mama senin. Tamam mı Nilay'ın?
Bak abi. Tamam. Tamam minnoşum.